Kadar çıktığımız her yolda esnafını yalnız bırakmayan bütün duayenleri, kıymetli hazirun, değerli basın mensupları, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Antalya'nın ulaşım sorunu sadece benim otobüsçülerimin değil, Antalya Büyükşehir Belediye'min değil, yirmi bir yıldır iktidarda olanlar her seçim öncesi Gazipaşa'dan, Antalya'dan hızlı tren. Arkadaşlar Gazipaşa'ya kadar yetmiş sekiz tane ışıktan geçiyorsunuz. Arkadaşlar birbirimizi kandırmayalım. Ya insanların oyunu alacağım diye hiç siz bu yörük çocuğunun ağzınızdan bu otobüsçünün hiç olmayacak bir numaralara bakarız ederiz tamamdır. Oda başkanlarım var burada. Bir gün olsun yanlış konuşmadım. yetmiş beş oda başkanımıza çalıştaylar da yaptık. Geldiğim günden beri. Herkesle toplantılar yapıyorum. Ya mazot beş buçuk liraydı. Arkadaşlar kırk lira oldu. Biz mi yaptık? Mazot zamını biz yapmadık ki. Lastik parasının, cam parasının kaç lira olduğunu bilen adamım ben. Bu güzergah, yol güzergahı, bu kavşaklar karayollarının sorumluluğu altındadır dedim. Bakınız o çevre yolunu, yolu çözen belediye başkanı benim dedim. Karayollarına bir kuruş kamulaştırma ödettirmeden beş nokta iki kilometredir orası. Batı çevre yolunu on sekiz uygulamasıyla çözen kardeşinizin dedim. Beni seçtiğiniz gün itibariyle Antalya'da nüfus artışı toplam Gazipaşa'dan Kaş'a kadar da dahil olmak üzere yüz yetmiş altı bin dört yüz. Bugüne gelesiye. Araç sayımız sıfır yedi plakası üç yüz altmış altı bin. Bunun içerisinde Rus-Ukrayna savaşı yok. Konya'dan gelirken lambalarda görebilirsiniz o plakayı. on bir tane deprem bölgesinden gelen yoktu. Kemer istikametine giderken de, Lara'ya giderken de iki olan şeridi üç, üç olanı dört, beşe çıkardı. yüz yirmi beş kavşak düzenlemesi yaptı. Uzaktan erişimli merkezi kurduk. Orada yönlendirme de yapabiliyoruz, manuel de yapıyoruz. Yetmedi, şimdi dördüncü etabı yapıyorum. İhalesi herhalde on beş Ocak'ta temelini atmış olacağım. Turizmle ilgili kırk beş milyar dolar yıllık iki bin yirmi iki yılını söylüyorum. Gelir var Türkiye'de kırk beş milyar dolar ve yirmi milyar dolar Antalya'dandır bunun. on altı milyona yakın yabancı turist, on milyon da yurdum insanı, yirmi altı milyon. Ama bizim sizin sayenizde aldığım iki milyon altı yüz seksen sekiz bin kişiye göre para geliyor bana. Ama biz yirmi altı milyona hizmet ediyoruz. İki tane arıtma, işte belediyeler yapmıyor dendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerin adına Belek'te yapılan arıtmaya tam yirmi yıl atık suyumuzu verdik. Gelirimizi bakınız. Yılda iki yüz seksen milyon veriyoruz. Ödüyoruz yani. Bir de hem parayı biz ödüyoruz. Biz taahhüt edilen parayı. Şimdi kemer yaptırıyoruz Turizm Bakanlığı işbirliğiyle. yirmi yedi yıl kemerin atık su gelirini alarak yapıyorlar.